Tabii 2022 yılı hızlı geçti ve pandemiden sonraki dönemi de ilgilendirmesi hasebiyle bizim bakanlığımız bakımından da hareketli ve hızlı bir yıl oldu. 6. yargı paketini gündemimize aldık ve her zaman ifade ettiğimiz gibi kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda yeni reformları hayata geçirdik. Zira kadına yönelik şiddetle mücadele hem bakanlığımızın hem de Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin değişmez ve değiştiremez gündem maddeleri arasında yerini almaktadır. Bu kapsamda kasten öldürme suçunun kadına karşı işlenmesi halini nitelikli öldürme olarak düzenledik ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yaptırımıyla karşıladık. Bunun dışında kasten yaralama, işkence, eziyet ve tehdit suçlarını kadına karşı işlenmesi halini suçun nitelikli halleri arasına alarak bunların da cezalarını artırdık. Ve ilk defa ısrarlı takibi müstakil bir suç haline getirdik ve kadınlarımızın ısrarlı takip, daha doğrusu ısrarlı taciz karşısında korunması için yeni bir reformu hayata geçirdik. Ayrıca kasten yaralama, ısrarlı takip, işkence, eziyet ve çocukların cinsel istismarı suçlarından mağdur olan ve vekili bulunmayan her bir insanımıza ücretsiz avukat tutulması imkanını getirdik. Tabii kamuoyunda kravat indirimi olarak bilinen indirimin uygulanmada ortaya çıkan sorunlarını gidermek maksadıyla bunun standartlarını belirledik. Esasında kravat indirimini boyun bükme, gerdan kırma veyahut da güzel üslupla mahkemeyi etkileyerek işlediği suçtan daha az ceza almak için rol yapma dönemini sona erdirdik. Artık kimse rol keserek mahkemeden ceza indirimi alamayacaktır. Bunu sıkı şartlara bağladık. Tabii aile içi ve kadına yönelik şiddet bürolarını kurduk. Ülkemizin her bir ilinde bunu adliyeye yaydığımız gibi ayrıca 144 ilçenin adliyesinde de bugün aynı büroları yaygınlaştırmış durumdayız. Tabii adliyelerin bunun dışında daha hizmetlerin etkin yürütülmesi maksadıyla hakim ve savcı sayısını artırmaya devam ettik. 2022 yılında mevcut hakim ve savcı sayımızın üzerine 1022, 1042 yeni hakim savcı göreve başladı. Şu anda da 1500 hakim savcı sınavını 2022'de yaptık. Sözlü kısmı devam edecektir. Tabii mahkemelerimizin sayısında vatandaşlarımızın işlerinin daha hızlı bir şekilde tamamlanması için hem mahkeme sayılarımızı hem de hakim savcı sayılarımızı ciddi oranda artırdık. 2002 yılında personel sayımız 51.681 iken 2002 yılında 2000 daha doğrusu 22 yılı sonunda 165.735'e çıkardık. %220 oranında bir artış sağlanmış oldu ki bu yargılamanın hem mahkeme sayısının artması, hem ihtisaslaşmanın sağlanması, hem hakim savcı sayısının artması, yargılamanın hızlanması bakımından son derece önemli adımlar atmış olduk. Tabii hakim savcılarımızın niteliklerini artırmak maksadıyla hakim ve savcı yardımcılığı müessesesini sistemimize kazandırdık. Adaylık dönemine son verdik. Bundan sonra 3 yıl hakim savcı yardımcılığı yapacaklar. Usta çırak ilişkisi içerisinde hakim ve savcılarımızı yetiştirmiş olacağız. Tabii ayrıca birinci sınıfa ayrılma şartları arasına en az 3 defa meslek içi eğitime tabi tutulma şartını getirdik ki meslek içi eğitimle zamanın gelişmelerine hakim ve savcılarımızın adapte olmasını sağlamak. Üçüncü olarak da kaliteyi artırmak adına teftiş, şu anda bizde rutin teftiş var ama UYAP üzerinden yapılıyor, elektronik ortamda yapılıyor. Teftişi mahallinde 2 yılda bir yapılmasını zorunlu hale getirdik. Bundan sonra UYAP üzerinden zorunlu haller dışarısında teftiş yok. Gidecek müfettiş mahallinde dosyayı açacak, tek tek yapraklarını çevirerek teftiş yapacak ve 2 yılda bir yapacak. Her yıl 15 Ocak'a kadar da teftiş edilecek adliyeleri ilan edecek. İşte önümüzdeki hafta bu adliyelerin ilanı bu sene ilk defa yapılacak. Bu konuda da ayrı bir adım. Bu hem demin dediğim yargılamayı hızlandırma, hem hataları düzeltme, hem vatandaşın memnuniyetini artırma, hem adaleti güveni sağlama bakımından bunların hepsi son derece önemli adımlar. Tabii makul sürede yargılamayla ilgili ciddi şikayetler var. Biz hepsine hak veriyoruz. Bunu sağlamak maksadıyla da özel bir komisyon kurduk. Özellikle Türkiye'de 1926 tarihinden kalan 3 tane dava var şu anda hala devam eder. 1926 en uzun süren 30 tane davanı teftiş kurulundan görevlendirme yaptım. Şimdi onları inceliyorlar. 30 tane dava dosyada niye uzamış? Tek tek bakacaklar. Ayrıca bizim Strateji Daire Başkanlığımızda bu davalara bakan hakimlerle de görüşüyor. Bu dosyalar niye uzadı?
Uzamaması için çözüm ne diye bir araştırma yaptırıyorum. Yakında sonucu çıkacak ortaya. Çıkınca da bu uzun süren davaların tamamını tasfiye edecek özel bir düzenleme yapacağız. Yani artık Türkiye'nin gündeminde yani 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl süren davaların olmayacağı bir döneme geçeceğiz. Bunun çıktılarını inşallah yakında arkadaşlarımız getirdiğinde de değerli basın mensuplarımızla paylaşacağız. Ne lazımsa yapacağız. Gerekirse özel düzenleme yapacağız. Tabii anayasaya aykırı olmamak kaydıyla atacağımız adımlar olacak. 2022 yılında baktığımız zaman demin söyledim, söylemedim. Mahkeme sayısını artırdık dedim. 3581 olan mahkeme sayısı 6950'ye çıkmış. Yani bu büyük bir rakam adli yargıda büyük bir artış. Önümüzdeki dönemde bu artışı sürdüreceğiz. Daha fazla mahkeme açmamız gerekiyorsa açmaktan çekinmeyeceğiz. Denizli, Malatya, Tekirdağ Bölge Adliye Mahkemesi kurduk. Ve aynı şekilde 3 tane yeni idare mahkemesi kurarak bu alanda da adımlarımızı attığımızı ifade etmek isterim. Adli görüşme odalarında da önemli adımlar attık. İlk kırılgan grupların ifadelerinin soruşturma süresinde alınması için adli görüşme odaları vasıtasıyla bunları gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar <clears throat> ülke genelinde 81 ilde 147 adliyede 152 tane adli görüşme odası söz konusu ve bugüne kadar da 354.777 kişiye bu adli görüşme odalarında psikososyal destek verildiği gibi onların ifadeleri onların durumuna uygun hassasiyet gözetilerek alınması sağlandı. Bu da maddi hakikatin ortaya çıkmasında önemli bir gelişme oldu.